Merhabalar. Bu videoda uzun pütür kullanan oyunculara karşı nasıl oynayacağımız ve onları nasıl yeneceğimiz anlatılmaktadır. Başlangıç ve orta seviyedeki pek çok oyuncu uzun pütürlere karşı oynamakta zorlanır. Bunun nedeni uzun pütürler topun spinini normalde alışık olunmayacak şekilde değiştirmektedir. Ancak uzun pütürler tahmin edilebilir. Spinin nasıl değiştiğini anladığımızda uzun pütürlü oyuncuları yenmek çok daha kolay hale gelir. Uzun pütürler nasıl çalışır? Çoğu oyuncu uzun pütürle boğuşur. Çünkü uzun pütürler spinimizi normal düz lastiklerin yaptığından farklı şekilde değiştirir. Ama bunu tahmin edebiliriz. İlk öğrenmemiz gereken şey uzun pütürlü bir oyuncunun topa farklı vuruşlarında ne olacağını anlamaktır. Uzun pütür chop yaptığında, uzun pütürlü bir oyuncu chop yaptığında ne olur? Güçlü bir top spin atak yaptık ve uzun pütürlü oyuncu bu topa chop yaptı. Bu top bize hard kesik top olarak gelir. Blok yaptığında ne olur? Güçlü bir top spin atak yaptık ve uzun pütürlü oyuncu bu topa masaya yakın blok yaptı. Bu top bize havada salınarak az spinli boş top dediğimiz spinsiz top olarak gelir. Uzun pütür push yaparsa, biz topa push yaptık. Yani topu keserek gönderdik. Bu gönderdiğimiz topa uzun pütürlü oyuncu push yaparak gönderirse bu top boş top veya hafif top spinli olarak bize gelir. Uzun pütür drive yaparsa, uzun pütürlü oyuncu drive yaparsa, yani topumuza atak yaparsa top hızlı ve düz olarak gelir ve hatta hafif biraz kesik olarak gelir.
Uzun pütürlü oyuncuyla nasıl ralli yapılır? Uzun pütürlü oyuncuyla en iyi oynama stratejisi bir top spin, bir push, bir top spin, bir push yapmaktır. Böylelikle bu çalışmada biz pütürü çok daha iyi anlayacağız. Bir top spin çektiğimizde, chop yaptığında rakibimiz bize hard kesik dediğimiz top gelmektedir. Bunu tekrar top spin çekmek oldukça zordur. Çünkü hard kesik gelen e, bir top var karşımızda. Bunun yerine içeriye push yaparak verdiğimizde daha rahat bir şekilde topu göndermiş oluruz. Bu durumda rakibimiz bize push yaptığında bu top bize uçarak boş top olarak gelmektedir. Ve bu boş topu tekrar kesmeye kalkarsak top uçar. Bunun yerine atak yapıyoruz. Burada gördüğümüz gibi verdiği zaman evet bunu hard kesik topu içeri veriyoruz. Bu şekilde push top spin, push top spin, biraz sabırlı olmamız gerekebilir. Ama sorun değil. Bence bu tür bir rutinde neredeyse ne kadar çok atış yaparsak o kadar pütürü iyi anlarız. Devamlılık. Şu ana kadar spinin nasıl değiştiğini anladık sanırım. Bu oldukça kolay hale geldiğinde yüksek gelen topları artık ittirmekten vazgeçip top spinlere daha ağırlık verebiliriz. Bu daha yüksek atak becerileri gerektirir. Ancak bunu yapmak mümkündür. Kesik servis, ardından üçüncü topa atak. Şimdi burada üç taktik vereceğiz. bir.
Tactic number one, backspin serve. You
Rakibimizin uzun pütürlü tarafına kesik servis atarız. Genellikle rakibimiz buna push yapar. Bu durumda bize top nasıl gelir?
Kesik toplara push yaparlarsa top havada savrularak hatta biraz, biraz top spinli gelir.
Straight away. Backspin serve, push, return, comes back as float, and then you attack.
Böylece bu gelen topa, ki buna üçüncü top diyoruz, hazırlanırız ve havadaki bu topa mümkünse rakibimizin diğer tarafına şut vururuz. Taktik iki. Hızlı ve düz ataklar. İkinci taktikte yine servisimizi kesik servis olarak atıyoruz. Fakat burada gelen e, topa hızlı ve düz olarak vuruş yapıyoruz. Yani şut vuruşu yapıyoruz. Buradaki mantık şudur. Uzun pütürlü oyuncular çop yapabilmek için biraz masadan uzak oynamayı severler. Pütürleriyle güçlü kesikler üretebilirler. Bu nedenle ekstra hızlı ve sürekli şut atarak oynayabilirsek uzun pütürlü oyuncu tersine çevireceği bir spinli top olmadığı için zorlanabilir. Böylece hızlı atak ve uzun şutlarda devamlılık iyi bir taktiktir. Taktik üç. Pütürsüz tarafına oynamak. Genellikle pütürlü oyuncular backhand tarafında pütürlü lastik, forehand tarafında düz lastik kullanırlar. Ancak neredeyse tüm masa pütürleriyle masada oynamak isterler. Bu nedenle eğer topu rakibimizin sağ tarafına yönlendirirsek bu tarafa doğru backhandleriyle kayarlar. Bu durumda diğer köşeleri açık kalır. Böylece onları bir oraya bir buraya dağıtarak hareket ettirebiliriz. Veya hep sağ köşelerinde düz lastikle forehand oynamak zorunda bırakabiliriz. Ama burada dikkatli olmamız gerekir. Çünkü bazı oyuncular ustalıkla raket çevirebilmektedirler. Buna dikkat etmek lazım. Ancak tabii ki sağ tarafına oynamak pütürlü oyuncuyu konforlu bölgesinden biraz dışarı çıkarmanın en iyi yoludur. Antrenman yapacağınız uzun pütürlü bir arkadaş bulmak. Pütürü daha iyi anlamanın en önemli gereklerinden biri de uzun pütürlü bir oyun arkadaşıyla bolca antrenman yapmaktır. Teşekkürler.